Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Play Store'dan otomatik güncellemeleri nasıl kapatabiliriz? Bunu göstereceğim. Öncelikle Play Store'umuza giriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi sol üstten ayarlar kısmına giriyoruz. Daha sonrasında burada uygulamaları otomatik güncelle diye bir yazı çıkıyor. Burada herhangi bir ağ üzerinden kendi internetiniz olabilir, Wi-Fi ve uygulamaları otomatik olarak güncelleme diye bir seçenek var. Üçüncüsüne bastığımız zaman, uygulamaları otomatik olarak güncellemeye bastığınız zaman sizden habersiz veya ağ olmadan güncellemeyecektir. Tamamlandı yapıyoruz. Kontrol etmek içinse burada uygulamalarım ve oyunlarım var. Burada görmüş olduğunuz gibi sizden bekliyor. Onaylamanızı bekliyor. Bu şekilde iptal etmiş olabiliriz.